Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. Buradaki temizlik ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Omo markasının renkler için toz deterjanı var. 4,5 kilogram oluyor. 30 yıkama. Bunun fiyatı 62 lira 90 kuruş. Omo markasının beyazlar için toz deterjanı var. 4,5 kilogram oluyor. 30 yıkama. Bunun fiyatı da 62 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Mintax markasının renkler için toz deterjanı var. 4,5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 67 lira 95 kuruş. Mintax markasının toz deterjanı var. Lavanta bahçesi çeşidi. Bunlar 4,5 kilogram oluyor. Bunların fiyatları da 67 lira 95 kuruş. Alo markasının beyazlar ve renkler için toz deterjanı var. 4,5 kilogram oluyor. 30 yıkama. Bunun fiyatı da 65 lira 60 kuruş. Tursil markasının toz deterjanı var. 4,5 kilogram oluyor. 30 yıkama. Bunun fiyatı da 58 TL. Evet, yine burada Tursil markasının renkler ve beyazlar için toz deterjanı var. 10 kilogram oluyor. 66 yıkama. Bunun fiyatı da 114 lira 30 kuruş. Omo markasının renkler için toz deterjanı var. 1,5 kilogram 10 yıkama. Bunun fiyatı da 28 lira 40 kuruş. Omo markasının beyazlar için toz deterjanı var. 1,5 kilogram oluyor. 10 yıkama. Bunun fiyatı da 28 lira 40 kuruş. Mintax markasının renkler için toz deterjanı var. 1,5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 26 lira 50 kuruş. Mintax markasının toz deterjanı var. Lavanta bahçesi çeşidi. Bunlar 1,5 kilogram oluyor. Bunların fiyatları da 26 lira 50 kuruş. Mintax markasının elde yıkama toz deterjanı var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 21 lira 50 kuruş. Mintax markasının beyazlatıcı ve kireç önleyici sodamatiği var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 95 kuruş. Duru markasının granül sabunu var. 1 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 55 lira 95 kuruş. Calgon markasının kireç önleyici tozu var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 27 lira 50 kuruş. Mintax markasının kireç önleyici tozu var. 500 gram oluyor. Bunun fiyatı da 11 lira 95 kuruş.
Mintax markasının çamaşır makine temizleyicisi var. 250 milim oluyor. Bunun fiyatı da 10 lira 95 kuruş. Mintax markasının tül ve çamaşır beyazlatıcı tozu var. 750 gram oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 35 kuruş. Mintax markasının beyazlar ve renkler için sıvı çamaşır deterjanı var. 2310 milim oluyor. 33 yıkama. Bunun fiyatı da 46 lira 95 kuruş. Persil markasının solmayan canlı renkler için sıvı deterjanı var. 2145 milim oluyor. 33 yıkama. Bunun fiyatı da 68 lira 90 kuruş. Fervor markasının renkler için sıvı deterjanı var. 2700 milim oluyor. 45 yıkama. Bir de aynı ürünün bu şekilde siyahlar için olanı var. Bunlar 2700 milim oluyor. 45 yıkama. Bunların fiyatları da 59 lira 95 kuruş. Ariel markasının sıvı deterjanı var. 1690 milim oluyor. 26 yıkama. Bunun fiyatı da 49 lira 90 kuruştan 45 lira 65 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Persil markasının grileşmeye karşı sıvı deterjanı var. 2145 milim oluyor. 33 yıkama. Bunun fiyatı da 68 lira 90 kuruş. Tursil markasının jel sıvı deterjanı var. 2145 milim oluyor. 33 yıkama. Bunların fiyatları da 56 lira 90 kuruş. Finish markasının hepsi bir arada bulaşık makine tableti var. Bunlar 50 adet oluyor. Bunların fiyatları da 114 lira 95 kuruş. Mintax markasının bulaşık makine tableti var. Bunlar 50'li oluyor. Bunların fiyatları da 43 lira 50 kuruş. Mintax markasının ultra bulaşık makine tableti var. 33 adet oluyor. Bunun fiyatı da 49 lira 90 kuruş. Finish markasının Quantum hepsi bir arada bulaşık makine tableti var. 30'lu oluyor. Bunun fiyatı da 79 lira 95 kuruş. Finish markasının Quantum Max bulaşık makine tableti var. 22 adet oluyor. Bunun fiyatı da 90 lira 95 kuruş. Mintax markasının bulaşık makine toz deterjanı var. 750 gram oluyor. Bunun fiyatı da 16 lira 90 kuruş.
Mintax markasının bulaşık makine tuzu var. 1,5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 7 lira 50 kuruş. Finish markasının bulaşık makine tuzu var. 1,5 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 95 kuruş. Finish markasının bulaşık makine parlatıcısı var. 250 milim oluyor. Bunun fiyatı da 25 lira 95 kuruş. Doğa markasının bulaşık makine parlatıcısı var. 500 milim oluyor. Bunun fiyatı da 9 lira 50 kuruştan 8 lira 65 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Mintax markasının bulaşık makine temizleyicisi var. 250 milim oluyor. Bunun fiyatı da 8 lira 65 kuruş. Evet, burada da Mintax markasının bulaşık makine kokusu var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. 60 yıkama. Bunların fiyatları da 8 lira 95 kuruş. Mintax markasının bulaşık makine jeli var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 39 lira 90 kuruş. Finish markasının bulaşık makine tableti var. 90'lı oluyor. Bunun fiyatı da 134 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Mintax markasının sıvı bulaşık deterjanı var. 750 milim oluyor. Bunun fiyatı da 11 lira 75 kuruş. Fairy markasının bulaşık deterjanı var. 750 milim oluyor. Bunun fiyatı da 22 lira 50 kuruş. Pril markasının bulaşık deterjanı var. 750 milim oluyor. Bunun fiyatı da 22 lira 25 kuruş. Pril markasının losyon, aloe vera özlü bulaşık deterjanı var. 750 milim oluyor. Bunun fiyatı da 19 lira 50 kuruş. Mintax markasının ultra bulaşık deterjanı var. 750 milim oluyor. Bunun fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Mintax markasının bulaşık deterjanı var. 4 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 42 lira 50 kuruş. Pril markasının sıvı bulaşık deterjanı var. 4 kilogram oluyor. Bunun fiyatı da 72 lira 90 kuruş. Bingo markasının hassas ve alerjik ciltler için konsantre yumuşatıcısı var. 1440 milim oluyor. 60 yıkama. Bunun fiyatı da 38 lira 50 kuruş. Mintax markasının hassas ve alerjik ciltler için konsantre yumuşatıcısı var. 1440 milim oluyor. 60 yıkama. Bunun fiyatı da 26 lira 65 kuruş.
Mintax markasının konsantre yumuşatıcısı var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Lilyum bahçesi çeşidi 1440 milim oluyor. 60 yıkama. Bir de aynı ürünün bu şekilde bahar ferahlığı çeşidi var. Bunlar 1440 milim oluyor. 60 yıkama. Bunların fiyatları da 26 lira 65 kuruş. Verner markasının konsantre yumuşatıcısı var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Taze lavanta çeşidi. Bir de aynı ürünün bu şekilde taze gül çeşidi var. Bunlar 1440 milim oluyor. 60 yıkama. Bunların fiyatları da 39 lira 25 kuruş. Mintax markasının yumuşatıcısı var. 3 litre oluyor. 30 yıkama. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Lavanta bahçesi çeşidi. Bir de aynı ürünün bu şekilde gül bahçesi çeşidi var. Ve son olarak da hassas ve alerjik ciltler için olanı var. Bunlar 3 litre oluyor. 30 yıkama. Bunların fiyatları da 27 lira 75 kuruş. Verner markasının yumuşatıcısı var. 3 litre oluyor. 30 yıkama. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Gülün büyüsü. Bir de aynı ürünün bu şekilde Relax çeşidi var. Bunlar 3 litre oluyor. 30 yıkama. Bunların fiyatları da 36 lira 75 kuruş. Dixie markasının yüzey temizleyici sıvısı var. 2,5 litre oluyor. Bunun fiyatı da 31 lira 90 kuruş. Mintax markasının yüzey temizleyici sıvısı var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Yoğun lavanta kokulu çeşidi. Bunlar 2,5 litre oluyor. Bunların fiyatları da 17 lira 90 kuruş. Domestos markasının çamaşır suyu var. 3240 milim oluyor. Bunun fiyatı 54 lira 95 kuruş. Mintax markasının yoğun çamaşır suyu var. 4 litre oluyor. Bunun fiyatı da 39 lira 95 kuruş. Mintax markasının çamaşır suyu var. 2,5 litre oluyor. Bunun fiyatı da 16 lira 50 kuruş. Ace markasının çamaşır suyu var. 2 litre oluyor. Bunun fiyatı da 18 lira 75 kuruş. Mintax markasının sirkeli genel temizleyici sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 50 kuruş. Asperox markasının pas sökücü mavi gücü var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 23 lira 75 kuruş. Asperox markasının ultra yağ çözücü genel temizlik sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 23 lira 75 kuruş.
Mintax markasının genel temizlik sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 19 lira 50 kuruş. Mintax markasının çok amaçlı temizleyici sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 20 kuruştan 15 lira 70 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Mintax markasının yağ çözücü sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 30 kuruş. Mintax markasının mutfak temizleyici sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunların fiyatları da 17 lira 50 kuruş. Mintax markasının banyo temizleyici sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 50 kuruş. Mintax markasının ovma kremi var. 750 milim oluyor. Bu şekilde amonyaklı çeşidi. Bir de aynı ürünün limon kokulu çeşidi var. Bunlar 750 milim oluyor. Bunların fiyatları da 12 lira 50 kuruş. Mintax markasının jel tüm yüzeyler için sıvısı var. 750 milim oluyor. Bunun fiyatı da 13 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Mintax markasının ultra hız mutfak temizleyici sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 22 lira 75 kuruş. Mintax markasının silikonlu temizleyici sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 16 lira 25 kuruştan 14 lira 85 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Mintax markasının cam temizleyici sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 15 lira 35 kuruş. Mintax markasının sıvı Arap sabunu var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Mintax markasının ahşap temizleyici sıvısı var. 1 litre oluyor. Bunun fiyatı da 17 lira 30 kuruş. Cif markasının krem temizleyicisi var. Amonyaklı oluyor. 750 milim. Bunun fiyatı da 26 lira 25 kuruş. Fairy markasının hepsi bir arada bulaşık makine tableti var. Bunlar 50'li oluyor. Bunların fiyatları da 122 lira 90 kuruş. Finish markasının hepsi bir arada bulaşık makine tableti var. 80'li oluyor. Bunların fiyatları da 109 lira 90 kuruş. Mintax markasının bulaşık makine tableti var. 100 adet oluyor. Bunun fiyatı da 69 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Ebru markasının sıvı sabunu var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Meyve rüyası çeşidi, bir de aynı ürünün Bu şekilde zeytinyağlı çeşidi var. Bunlar 4 litre oluyor. Bunların fiyatları da 43 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Mintax markasının antibakteriyel temizlik bezi var. Bunlar beşli oluyor. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde renklerini de göstermek istiyorum. Bunların fiyatları 19 lira 90 kuruş. Yine burada Mintax markasının mikrofiber desenli bezi var. Bunlar üçlü oluyor. Şöyle desenlerini göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel. Ve desenleri, renkleri de çok güzel. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatları da 26 lira 50 kuruş. Mintax markasının mikrofiber temizlik bezi var. Bunlar beşli oluyor. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere dokusunu. Bunların fiyatları da 17 lira 95 kuruş. Parex markasının mikrofiber temizlik bezi var. Bunlar üçlü oluyor. Şöyle göstermek istiyorum sizlere renklerini. Bunlar çok güzel. Bunların fiyatları da 16 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü şok temizlik ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.